Hocam diyelim ki bir kişinin iki tane evi var. Bunlar da kirada. Zekat olarak kira gelirini mi değerlendirecek yoksa evi mi?
E, şöyle, e, fıkıh kitaplarımızda bu mesele şu şekilde zikrolunur. Genel ifadeyle. Kişinin evi var, arsası var.
Evet.
Arsanın bizatihi kendisine zekat verir mi, vermez mi? Şimdi zekata, yani zekat verilecek mal da aranan şart nisap, nisap miktarı olacak. Haceti asliye dediğimiz kullandığı evin gayrısı olacak. E, dediğiniz bahiste oturduğu evin haricinde başka bir evi var. Peki bu evin e, bizatihi kendisi ticari bir mal olacak. Yani ticari mal demek ondan para kazanmak demek değildir. Veya onun kirasından istifade etmek demek değildir. Ondan, onun ticareti ev alım satımıdır. Tıpkı bir bakkalın işte ekmek alıp satması gibi. Eğer bu adam ev alım satım işlemi yapmıyorsa, evi, arsayı veyahut da tarlayı almış, kenarımda dursun, yatırım mahiyetinde yarın öbür gün değerlenirse satarım e, veyahut da ondan kiraya veririm, kirasından istifade ederim niyeti ise bu ticari niyet değildir. E, maalesef insanlarımız e, bu konuda e, bir yanılgıya düşüyor. Mesela adam diyor ki işte benim kamyonum var, ben kamyondan para kazanıyorum, ticari maldır, dolayısıyla kamyona zekat vermem gerekir mi? Kamyonun bizatihi kendisi bu anlatılan manada ticaret malı değildir. Yani adam kamyon alım satımı yapmıyor, araba alım satımı yapmıyor.
Evet.
Ondan para kazanıyor, nakliye yapıyor.
Belki nakliye yapıyor.
Burada zekat onun kazandığı maladır. Yoksa onun bizatihi kendine değildir. Başka bir misal, diyelim ki kişinin bir fabrikası var veya bir atölyesi var. Atölyeden mal üretiyor, satıyor ve para kazanıyor. Bu kişi e, o atölyesinde bulunan e, işte e, demir baş dediğimiz işte, işte e, oradaki makinaları vesaire bunlara zekat verecek mi? Vermeyecek. Bu evde, arabada, kamyonda bu kabildendir. Bunların bizatihi kendisine zekat yoktur. Belki buradan elde edilen kazanca, gelire zekat vardır. Tabi diğer şartlar tahakkuk ederse. O yüzden demiş olduğunuz meselede evin bizatihi kendine kişi zekat vermeyecek. Ama bir adam vardır ki ev ticareti yapıyor. Yani ev alıp satıyor, emlakçı gibi.
Evet. Emlakçıdır.
O onun için ev ticari bir maldır.
Evet.
Ha ev olmuş ha araba olmuş. O kişi onun zekatını vermesi gerekir.